Merhaba arkadaşlar. Benim adım Emir. Yanımda bugün kardeşim var. Gördüğünüz gibi bu paketleri bugün sizlerle açacağız.
Ben de buradayım.
Anam da yanımızda. Arkadaşlar şu gördüğünüz paket, bunu daha 19 hafta önce yapmıştım. Yani 5 ay, 5 ay, burada 3 aylık. Ve bu Enes'in arkadaşlar, şu gördüğünüz Enes'in. Bu da benim arkadaşlar. Şimdi bugün açacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, ama abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün saat 19.40'da yayındayız. Yani Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar. Kardeşimle beraber, değil mi Enes?
Hı hı.
Ve açalım gençler. Şimdi gel Enes şimdi.
Ay ay ay. Ben de sığamadım.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kişimden bonibon döküldü.
Lan aha, bu ne?
Aa, bir tane daha bonibon döküldü.
Aa, E yazıyor.
Aa, bonibon.
Enes de bonibon dökülüyor. Enes gel gel aç şöyle. Şu taraftan aç.
Aa, bir tane daha.
Enes açtı arkadaşlar, ben de ya. Ben açamıyorum.
Benden robot kaydı.
Oha. Oha.
Evet, bu da çıktı.
Oha.
Aa.
Çüş.
Bana bonibon çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Lan bana bok çıkacak arkadaşlar herhalde.
Arkadaşlar kart ne alaka?
Dur ben de döküyorum gençler. Şu kart da çıktı. Aa, bana neler çıktı. Oha.
Oo.
Oha, damak. <gasps> Torku çıktı.
Yemin.
Aa, benim eski yaptığım.
Vay, çıktı.
Aa, bu ne?
Ne? Aa, şey geldi.
Ne yazıyor lan orada?
İyi geldi, iyi geldi.
Arkadaşlar Tiger çıkıyor. Tiger.
Arkadaş.
Aa, bak şu geldi arkadaş.
Ben bonibonları yiyorum arkadaşlar.
Barley var. Ya iğrenç.
Arkadaşlar.
Tamam.
Benimkisi 10 ve 9, abiminkisi 7 ve 8.
Oo, beyaz crow. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Max. İkili de var. Aslı da annem Max.
Bu da 8 7. Bana 8 7. Aa, çok iyi.
Vay, çok iyi.
İrem de yanımızda süslü şeyleri çok seviyor. Şimdi arkadaşlar şu penguen var. Bu var. Aa, taş ne alaka? Bu var. Araba. Aa, şey çöpsler var. Tamam. Aa, squishy var.
Benden de süper.
Squishy. Aa, Enes'te de çöp çıkmış. Bakın. Arkadaşlar çöp squishy. Çok iyi. Aa, Enes'in de squishy'si neymiş?
Ama da sıkış.
Ay çok.
Arkadaşlar benim çok iyisi hamburger.
Aa, aynen. Bu da benim arkadaşlar. Çok komik. Aa, Enes'e bu çıkmış. Enes'e robot da çıkmış. Oha arkadaşlar bak şunlar Enes'in çıkmışları. Bonibon yiyor çocuk ya.
Ben iyiyim. Bak şöyle. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Bunlar da benimkiler.
Abi gel şunu yiyek. Bunu.
Neyse şu Tiger iyiymiş ha.
Evet. Ben bunu yiyeyim.
Bu ne arkadaşlar? Bu kadar bunların ünlüsünde o kadar sene. Bak ben şunu çok sevdim. Kitap ayrancı.
Abi ben bunu yiyeyim mi? Yiyek yani.
Şunu yiyebiliriz gençler. Dur iyi çıktı da. Bak arkadaşlar ya, paketlerimiz.
Arkadaşlar. Paket.
Ve ikinci paket. Arkadaşlar iyi. Şimdi gelin. Gelin arkadaşlar bir şey göster. Şimdi gelin. Gördüğünüz gibi Brawl Stars.
Brawl Stars'ın ekranı yaptı abim.
Aynen arkadaşlar. Brawl Stars ekranı yaptım.
Brawl Stars da burada.
Ha?
Brawl Stars'ı da yükledi.
Ha, şöyle aynen arkadaşlar görüyorsunuz. Aa bug'a girmiş. Ha arkadaşlar bay bay diyoruz.
Arkadaşlar bunu yiyoruz.
Aynen. He bak şunu sayın. Arkadaşlar Brawl Stars'ı unuturuz. Biliyorsunuz herhalde ben 18.000 kupayım gençler. Hadi bay bay.
Ben de 16.000.
Arkadaşlar bay bay. Dur şöyle bir şey yapacağım.
Arkadaşlar gördü. Arkadaşlar tutuyorum şu an. Emir değil. Enes kardeşim. Tutuyorum şu an. Abim tatlıya bir şey yazıyor. Okumayı bilmiyorum.
Arkadaşlar bay bay diyoruz. Ve sizi seviyorum.
Paketler.
Bay bay. Dur şunu şöyle koyayım. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar lütfen saat
Ay ayağım.
19.40'da mı bir bakalım arkadaşlar. Bak sizi çok seviyorum hadi. Hem bir şey artık abone bir de like atarsanız lütfen çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bak o kadar size emek veriyoruz. Ne yapıyoruz? Görüyorsunuz.
Sıfır oldu.
Yani
İyi geldi.
arkadaşlar görüyorsunuz. Yani böyle.
Bir tane bir parça alabilir miyim?
Arkadaşlar 19.40'da yani 19.50'de sizi bekliyorum yanına. Bay bay diyorum. Like atmayı unutmayın.